Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle biliyorsunuz hastayım ve videoma yorum gelmiş. Arayacağım şimdi. Elif ne demiş bir anda görük. Bende mor yok. Lütfen bak bekliyorum. Bu fotoğrafta mor yok. Okey. Çok hastayım. Bu arada halsizim. Zor kalktım. Elif'in bana mesaj atması ya. Bu arada tonlara bakıyorum. Mavi ton. Yani morun tonları bak şu. Tutabilir miyim bakayım? Sarı tonlarındaymış Allah'ım. Neresi bir ton? Turuncu tonlarında mordur. Ton yeri var mı morun? Ha şura var. <laughs> Boyamıyor mu bu? Ha boyuyor. Ben fırçamın şeyini şey yapmamışım. Şimdi nerede lan benim fırçam? Normal fırça. Şurada mı? Heh. Ama gözüküyor. Öyle geri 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 diyorum. Bunu boş ver. Bunu gir. Şimdi mor arıyorum ama şu an bir renk hiç mor bir renk. Şu mora girer mi acaba? Yok mu? Bir de buçuk da yerine çekip buralara bakalım. Sadece profilin dışındakileri saymıyorum. Evet, geri çıkart lan şunu. Yok arkadaşlar. Evet, Elif'ten mor yok. O yüzden hemen şöyle mor rengini alalım. Son derecede büyütelim. Niye böylesin? Gelin arkadaşlar. İptal. <laughs> Şöyle ücretsiz olarak kullanıyorum. Evet. Bu videoları çek. Ay, şunu açalım o zaman.
Yapıp hangi renk yok ona, hatta hangi renk yok ona bak.
Siz bunu izleyin, tamam mı?
Mesela arkadaşlar size de bir şey vereceğim.
Allah'ım.
Size iki abone vereceğim.
Bekleyin.
Normal bir şey. Mesela bir profilinizdeki benim profilimde atıyorum kırmızı. Hangi renk yoksa onu söyleyin. Bu renk bende yok. Profilimde o kırmızı renk yok. İşte hatta şöyle diyeyim. Bende bu renk yok.
Allah. Siz bunu izlemediniz herhalde. Üf. Abi bütün videomu bozdun abi. Bütün videomu. Peki şu an abim bütün videomu bozdu. Gir. Şu YouTube'u da çıkart şuraya. Evet, şu an nedense buradayız. İzlemeyin şunu. İzlemeyin. Benim videomu izleyin.
Bu renk yok. Yani bu renk yok.
<laughs>
Benim profilimde bu renk yok.
Renk, nokta nokta. Renk bu dediğim yer bu renk yok dediğim yer yani ay atıyorum işte kırmızı yok, benim profilimde kırmızı yok diyeceksiniz. Bakacağım böyle. Öyle.
Yok yok, yazmayacağım.
Falan. Böyle Mesela yaptığımda tonuna falan bakacağım.
Şöyle geç.
Bak. Şimdi sonra şey yapacağım.
Bir mor dedik.
Şöyle deseniz olur. Ben Kırmızı yok.
Bu mor mu? Şöyle mor yapalım.
Öyle deseniz olur, anlarım ben. Bir tane Şey
Allah'ım. Silgi diyor. Şöyle.
Neydi?
Evet.
Ay,
Fırça diyorum. Ne alıyorum? Rengini
Ve böyle ben de mesela kırmızı yok. Benim profilimde atıyorum.
Ve doğru.
O renk
Mor yok arkadaşlar Elif'in şeyinde.
Yani mesela yok dediğiniz renk çıktı.
Ve Part 2'de Ervan'ınki geliyor. Şöyle bunu alalım.
Konularda falan da çıktı. Bu sefer arkadaşlar her halükarda benim yok dediğiniz renk çıktıysa da çıkmadıysa da ne vereceğim arkadaşlar.
Örneği her türlü devam ediyorum. Görüşürüz Part 2'de işte arkadaşlar. Anladınız siz. <coughs> Çok kötüyüm. <coughs> Çok kötüyüm arkadaşlar. Evet, Erman'ınki de. Görüşürüz. Durun şunları silelim. Erman'ınkine görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.